Denizli Deliktaş Mahallesi'ndeki beş katlı inşaatta çalışan evli ve altı çocuk babası İzzettin Akgün, binanın çatısına duvar örmek için getirilen palet üzerindeki tuğlaları açmak için ipi kesti. Bu sırada paletteki tuğlalar Akgün'ün üzerine devrildi. Çatının kenarındaki duran Akgün dengesini kaybederek yaklaşık on beş metre zemine düştü. Akgün'ün düştüğünü gören arkadaşları olayı sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine inşaata gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Akgün'ün olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından Akgün'ün cesedi otopsi için Pamukkale Üniversitesi Hastanesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Akgün'ün iş karşılığı inşaattaki bir dairenin sahibi olmak için çalıştığı öğrenildi. Ayrıca Akgün'ün on yıl önce de Muğla'da çalışırken altıncı kattan düşüp ağır yaralandığı, iki yıl yoğun bakımda kaldığı ve üç yıl hafızasını kaybederek ailesini hatırlamadığı öğrenildi.